Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte eğer elli abone olsak yemin ederim ki canlı yayın çekeceğim. Yemin etmeseydim çekmezdim. Ama arkadaşlar eğer yüz abone olursak, ay iki yüz abone olursak da e, ne yapacağım biliyor musunuz? E, size oyuncaklarımla oynatacağım. Çiçek falan. Bunları falan göstereceğim ama daha onlar geliyor. Eğer dört yüz abone olursam evin her yerini gezeceğim. Tabii dolapları falan açmayacağım. Ama eğer on bin abone olursam dolapları her yer açacağım ve hep hep böyle şey yapacağım. Hep hep birinci bölüm, ikinci bölüm yapacağım arkadaşlar. Ama eğer yirmi bin abone olursak yapacağım. yirmi bin abone olursak hemen söyleyin. Yaparım. Kendi kanalıma her gün bakıyorum. Yarın da bakacağım. Eğer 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 yirmi bin abone olursam hemen çekmeye başlıyorum. Eğer çekmezsem de bana abonelikten çekin. Ama bazen de çekmeyebilirim derim böyle. Ama daha çok abone olursak canlı yayınlar, ev gösterme challenge, challenge çekeriz, para challenge çekeriz. Sonra evi gösteririm. Sonra ev, sonra şey gösteririm. Sonra neler neler yaptırırım işte. Yaptırırım ama eğer otuz bin abone olursak yaptırırım. Bir abone de olursak artık ne yapayım? Yine aynısını yaparım on bin. Neyse hadi arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar lütfen otuz bin olun bakın. Allah'ını seviyorsanız bak. Daha yirmi üç aboneyim. Arkadaşlar canlı yayın çekince öyle beğeneceksiniz ki canlı yayını çok güzel yaparım ben canlı yayın. <laughs> Canlı yayın çok iyi olacak. Bakalım canlı yayın oluyor mu? Olmuyor mu? Bana güvenmiyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Gülçin, iyi, sana güvenmiyoruz yazabilirsiniz. Eğer güveniyorsunuz da hemen elli abone yapın. Size canlı yayın çekeyim. Hmm, kaç gün süreniz var mesela? Söyleyeyim, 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 söyleyeyim. otuz bin olmazda tam tamına on gün var. on günde otuz gün, otuz bin bu olmazsanız maalesef artık öyle bir şeyler çekeceğim tabi. Ama on gün süreniz yok. İstediğiniz kadar süre var ama lütfen bir yıl olmasın. Bir yıl olursa gidersiniz valla. Öyle bir video çekmem. Yani çek, çekerim. Çok çekerim de.
Ama eğer olursak da derim ki arkadaşlar sizden abone istemiyorum. O kadar bana ihtiyaç duydunuz ki abone isterim de bana ihtiyaç duydunuz ki hiç bilemezsiniz. Sizi çok severim. Yani böyle sarılırım. Hatta size bir şeyler gönderirim. Verersiniz. Ama eğer abone o otuz, otuz bin abone olursak gönderirim. Biz e, oyuncak da gönderirim size arkadaşlar. Ben unuttum. Tabii bazılarının tableti yoksa tablet gönderemem ama onlara oyuncak gönderirim. Oyuncaklarla oynarlar tabletlerine. Neyse arkadaşlar çok uzun süre konuştuk mu bilmiyorum ama otuz bin abone lütfen ama lütfen ama lütfen olalım. elli abone olursak biliyorsunuz canlı yayın çekeceğim. Size göstereceğim. Biliyorsunuz biz abone olursak da işte neyse arkadaşlar kapatalım kapatmayalım. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Hadi balkonu tanıtayım. yirmi üç abone olunca da balkonu tanıtayım. yirmi üç aboneyiz şu an. Ama sadece balkona ha. Arkadaşlar durun. Durun arkadaşlar şimdi tanıtıyorum. Ay, bakın arkadaşlar diğer videoda tanıtacağım. Görüşürüz.